Oh, bu tatlıyı ben de çok severim vallahi. Tam anasına çekmiş işte. O yüzden ellerimle yaptım ki güzel güzel yesin.
Ya analık işte bak. Hemen nasıl yedirip içirmek istiyor oğlunu.
Ay ben daha neler neler yapacağım oğluma be. Aa görün siz. Kız sen de gebesin be. Açık kokmuştur sana, canı çekmiştir. Dur vereyim. Ha? Al bir tat.
Vallahi çekti ha.
Üfle üfle üfle.
Sıcak yandı.
Sıcak üfle. Ha?
Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel.
Oh, afiyetler olsun kızım.
Vallahi.
Ellerine sağlık Esmi abla.
Ay, afiyetler olsun be. Ee, sen de on beş güne öğreneceksin değil mi?
İnşallah. Vallahi ama benim şimdiden her şey canım çekiyor yani. Ben hamile olunca herhalde durmadan aşereceğim. Yüz kilo olurum ha.
Yok kız olmazsın. Dur dur sana da tattırayım açık. Aç ağzını. Oh üfle. Oh afiyetler olsun. Oh çok güzel aman afiyetler olsun.
Harika harika.
E senin de yonca kızın varmış değil mi? Ana sayılırsın sen de.
Yani çok başka seviyorum onu. Hiç alışık olmadığım bir his. Kıyamıyorum hiç.
E, analık işte. Al.
Ana olmak için doğurmaya gerek yok ki be kızım.
Oh.
Ben Gülayşe'yi kucağıma aldığımda hem de daha küçücük yaşımdaydım. Onu doğurmadığım halde anası gibi hissettim. Hele kaçırıldığı zaman canımdan can kopmuştu.
Üç aile de ödemeyi tamamladım. Bugün bebekleri alacaklar.
Of, en azından zırıltıdan kurtuluyoruz. Biri bitiyor, diğeri başlıyor.
Hadi.
Hadi çabuk ol. Yavaş yavaş. Mercan yavaş.
Gülayşe. Gülayşe.
Gülayşem. Canım benim. Hadi gidelim artık hadi.
Hadi.
Diğerleri ne olacak?
Mercan. Mercan saçmalama. Hepsini alamayız.
Sabit'in olur onlar. Sabit bakar hepsine.
Nasıl bakacaksın oğlum? Kuru ekmekle mi besleyeceksin? Yani.
Yok. Bu masumları burada bırakamayız. Benim içim el vermez. Bir yol bul hadi.
Tamam. Bu canları da kurtaracağız. Evet evet. Bebekleri dediğim yerde tutuyorlar. Çino diye bir herif var başlarında. Bebekleri o kaçırıp satıyor.
Ama sonra bulununca dünyalar benim oldu. İşte ana olmak için doğurmaya gerek yok ki. Zaten doğursam da kendi çocuğumu da Gülayşe kadar sever.
Hmm, ablam benim. Ben de seni çok seviyorum.
Ay canlar.
Sen bana hem ana hem abla oldun. Ay ama üf.
Tamam ağlama kız.
Sen ağlattın ya.
Ay dur.
Ha.
Akıtma gözyaşını boşa.